Saygıdeğer misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz bu güzel program olacağına baştan inandığımız, gördüğümüz bu programa hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Misafirlerimiz için de şehrimize, Balıkesir'e hoş geldiniz. Herhalde biraz Balıkesir hakkında hiç fikriniz olmamışsa bile gördükten sonra bir fikir edinmişsinizdir. Sizi daha sonra tekrar tekrar daha geniş zamanlarda böyle programlarla değil, bir tatil, şehrimizin bütün imkanlarını tanımak açısından da sizleri özellikle bekliyoruz. Efendim, hepinizi şahsım ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz adına sevgi ve saygıyla öncelikle selamlıyorum. Efendim, başkanımızı belki bugün motosikletiyle, ailesiyle, bir genç bir çocuğuyla birlikte motosikletle gençlerle temas kurarken, onunla bir gezinti yaparken herhalde karşılaşmışsınız. Başkanımız Türkiye'nin en genç belediye başkanı. Gençlerle birlikte olmaktan biz de hep birlikte çok memnun oluyoruz. Efendim, şimdi dünyanın en kadim sorularından bir tanesi, ben kimim, niye varım, ne yapmam gerekir? Yani bu soruların cevapları belki en başından beri insanoğlunun aradığı, üstlendiği, kendine görev edindiği soruların başında. Tabii çağ değişiyor, insanlar değişiyor, bilgi değişiyor, araç gereçler değişiyor. Değiştikçe de bunun cevaplarının usulleri değişiyor olabilir. Bir insanın öncelikle hayatı boyunca yapacağı en değerli yolculuk kendine doğru yolculuk. Kendini tanımak, kendi imkanlarını, kendi eksikliklerini, kendi fazlalıklarını tanıdıktan sonra ancak biz iş yaşamı, aile yaşamı, siyasi yaşam, kariyer ne varsa orada ancak kendimizi tanıdığımız zaman başarılı olmamız mümkün. Şimdi burada uzmanlarımız burada. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın ortaya koyduğu bir vizyon var. Bu vizyon doğrultusunda konuların uzmanları ile ilgili şehrimizde ne yapmamız gerekir? Bireyler olarak şehrin hem inşa ederken şehri, bir de insanları da hemşehrilerimizi de onlara da değer katmak, onlarla birlikte hem iç yolculuğumuzu hem de dünya yolculuğumuzu yapmak için uzmanları özellikle itinayla dinliyoruz. Onların göstereceği yol, onların göstereceği fikirler, bize anlatacakları bizim yolumuzdaki en önemli, en değer verdiğimiz ilkeler oluyor. O yüzden ben sizlere şimdiden bir kere daha teşekkür ediyorum. Şimdi efendim, Belki gençlerimize son çağlarda artık empati diye bir kavram oluşturduk, var. Hep onu kullanıyoruz. Biz belediyeyiz ve bizim vizyonumuzda biz empati yapmıyoruz. Çünkü empati biliyorsunuz psikoloji bir terimi ve anlamı üstadların huzurunda biraz haddimizi de aşsak da belirtmem gerekiyor. Empati karşı taraftaki kişinin duygusunu anlamak. Yani bir aç insanın karşısında acıkmış bir insan, aç kalmış bir insan ne hisseder? Efendim, empati bu. Ancak biz burada halden anlamak diyor zaten konu başlığımız. Bizim kabul ettiğimiz, bizim medeniyetimizin bunun daha güzel ifadesi var, terimi var. Hemhal olmak. Yani karşıdaki insanın, aç bir insanın sadece acıkmaktan dolayı hissettiklerini değil, cebimizdeki bir simit parasını, simidimizi, onun ne hissettiğini öğrendikten sonra eyleme geçmek, hemhal olmak. Sadece duygudaşlık değil, simidi bölüp ikiye bölmek ve birlikte doymak. Biz hemhal olmaya çalışıyoruz. Biz Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak hemşehrilerimizle öyle empati kuruptan ziyade onlarla hemhal olarak, onlarla birlikte olarak, onların dertleriyle sadece dertlenmek değil, onlarla birlikte o dertleri çözmek için uğraş veriyoruz. Efendim, güzel bir, hoşuma giden bir söz vardır. Mutlaka sizler de duymuşsunuzdur. Düşmüşseniz sizi kaldırırım. Kaldıramazsam yanınıza uzanırım. Yani sadece sizin hissettiklerinizi değil, sizinle birlikte eylem yaparak sizin eksiklerinizi, çünkü insanoğlu hepimiz burada, hepimiz eksiklerimiz var, farklı farklı insanlarız. Avantajlarımız var, dezavantajlarımız var, üstünlüklerimiz var, eksiklerimiz var. Biz ancak bir arada olursak, birlikte olursak, bütün bir şehir olarak, bütün bir ülke olarak birlikte olursak ancak eksikliklerimizi tamamlamış oluyoruz. Ben sözü üstadlarına bırakmak istiyorum. Hepinizi tekrar şahsım ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu güzel programı düzenlediği için Hüsamettin Hocama da teşekkür ediyorum. Sizler hoş geldiniz, tekrar sefalar getirdiniz. Katkılarınızdan dolayı tabii ki buna anlam katan siz değerli hemşehrilerimizin katılımı. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olsun efendim.